Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Düşeni zebani gondiklesin hadi.
Zebani.
Oo kaldı. Hadi sallayalım bunu.
Yine ne yapıyorsunuz oğlum ortada?
Bir sağa bir sola. Bir... Bu embesil olayım bari.
Embesil.
İçtim. Kirli çamaşırlarımızı göstermeyelim karıcığım.
Yenge ondan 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 aşağıda bir dünya var ya.
Neresi temiz çamaşır ama.
Ananı avradını kim dekındı lan?
Kim götümü elledi benim?
Ya keselim şu zinciri, keselim kardeşim. Zebaniler bunu gondiklesin. Biz gidelim ikimiz.
Korkma sıçıyorum.
Lan, lan tutun beni. Beni tutun. <laughs> Beni tutun.
Furkan dur oğlum dur.
Neden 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 neden?
Ne anladın? Ne anladın? Yürü ne anladın? Ne anladın?
Beni almadın, beni almadın.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
La zincirdeyken kayıyormuş.
Hop. If you Tokyo, if you see it, you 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 see you, Fast and Furious.
E daha iyi. Abi ne?
Ah, ah, ah.
Evet.
Haklısın kardeşim.
<laughs> Allah belanı. Alt F dört. Acil alt F dört. Alt F dört.
Şuraya buraya gidin bari lan, aşağı kadar düşmeyelim.
Lan lan.
Ana sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉。
Oğlum şu iki tahtanın arasından mı geçecek adamlar? Çekeceğin zaman şu kıyıya geleceksiniz ya. Atladım bir daha. Sinirlendim ondan. Çek.
Burak abiyle fizik öğreniyor.
Oh çok şükür ya Rabbim.
Ben
Oh. Çok şükür yarabbim.
Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>